Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'da teke tek modda yine oynuyoruz. Oynuyoruz ya. Yine maç yapıyoruz. Evet. Yine şöyle başlasın artık. Aynen. Vallahi karşı bayağı sağlam gibi gözüküyor. Hadi bakalım. Rakip çok da sağlam değilmiş aslında bizim takıma baktığımız zaman. Ortada bir maç olur ya büyük ihtimalle. Çok bir gen farkı yok. Kimyadar da neredeyse. Çok bir fark yok yani. Hemen şöyle Enes Ünal'ın vuruşuyla başlayalım. Verdik pasımızı Muhammed Salah. Salah'tan bir çalım, adam pazara gitti. Salah, yardır Salah. Çek topu içeriye sokul. Yap ortayı. Vur. Vur, gol. Açık ortada güzel gol. Golümüzü izliyoruz. Adam çok güzel dedi. Şöyle bir rölet verdi. Evet. Bu baskımız var. Enes aldı topu. Yapma Enes. Helal be Enes. Enes çalım atarak gidiyor. Enes verdi orada, Salah'ı gördüm. Salah. Salah. Yap ortanı Muhammed Salah. Yapma ya. Kalecide kaldı top. Ne yapıyoruz? Vallahi Geçti topu. Allah biz bu adamı yeneriz. Şöyle topu aldık. Rahatça herkes öne çıkarak oynarız. <laughs> Evet. Hadi be. Şöyle ikinci defansı da aktif ettim ve aldık. Şöyle pasımızı verelim. Yürü. Caldara koş. Ver Salah. Yürü be Salah. Bastır Salah. Koş. Yürü Salah. Koş Salah. Çek topu Salah. Ya geç kaldım ya. Evet arkadaşlar. Oha, Enes öldürdüler hocam. Hocam Enes öldü hocam. Faul yapıldı. Hocam Enes öldürüyorlar hocam. Arkadaşlar peki buradan Hamşik'te böyle bir golümüz yok mu? Olmaz mı be? Hadi be. Lan nereye vurdu? Lan ya. Neyse. Bir faul daha olursa atarız bu sefer garanti. Orada nereye attı anlamadım. Bastırın bastırın. Alın o topu. Kaleciyi çıkar kaleciyi. Ee, yok ya. Hadi ya, yapma ya. Çok kötü. Ya kaleciyi orada açtım. Oradaki adam kaysa alırdı. Ama sıkıntı yok. Öndeyiz.
Hemen Enes Ünal hemen bir gol daha geliyor mu? Ara pasını yapalım. Nereye yaptın ara pasını? Ya Caldara var ya. Seni bir daha oyunu almayacağım vallahi. Emre al onu. Helal be Emre. Ver pasını. Enes. Enes. Ver pasını Enes. Salah. Yapma Salah. Al Salah helal. Yürü Salah. Salah yürü düz. Helal be Caldara. Enes ver. Şöyle Gaye. Helal be Gaye. Al onu. Vur. Basit gol. Ama güzel gol. beşinci dakikada üç bir yaparız. İzledik. Şu gole bakın be. Şöyle geçelim hemen. İlk yarı bitiyor. Hadi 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 ver de bitir. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. İkinci yarıda görüşürüz. Evet, ikinci yarı başladı. İkinci yarıda hemen şöyle Enes Ünal'ın baskısı var. Orada aldık o topu. Abi nasıl Enes? Aldık topu. Şimdi Abraham bıraktı Caldara. Yürü Caldara. Ver Gaye'ye. Gaye. Verdi Enes Ünal. Enes Ünal. Enes öldü. Hocam topa mıydı? Şimdi Salah. Hocam Salah'ın önünden topu aldı. Vur orada. Söyüncü. Söyüncü kendini gösterdi. Salah. Enes. Emre Kılınç. Emre. Yürü Emre. Emre. Ve dört bir oluyor. Emre Kılınç. Ve orta Emre yaptı. Emre. Orada çalımı yaptı. Vurdu. Emre. Emre Kılınç. elli dokuzuncu dakikada işte böyle yapıyor golü. Ver artık pasını. Bekleme. Zaten kaybettim. Ben uğraştım yani. Enes. Helal be Enes. Gaye'nin baskısı. Hamşik alır o topu. Söyüncü hocam Söyüncü öldü. Kaleci çık. Yeme onu ya. Orada Söyüncü'yü var ya indirdiler yere gitti işte. Orada Söyüncü düşmese net alırdı ya. Hadi gene iyisin.
Beleşten gol attı.
Enes. Enes Ünal'ın vuruşuyla başladı. Verdik pasımızı Salah. Verdi. Caldara. Geçmedi. Ama taç hocam bizde aynı. Gaye ne izliyorsun? Gitsene oraya ya.
Orada baskılıyız. üç kişi, üç kişi bir top alalım. Hadi be Çağlar ya. Alırsın be. Çağlarsın sen. Abraham bastır. Hadi Abraham. Çok iyisin be kaleci. Kaleci mi? Verdik pasımızı. Evet. Hızlı bir şekilde çıkıyoruz. Emre bıraktı gayet. Gelmedi Salah'a. Gaye. Orada kim var? Çağlar mıydı? Helal be Çağlar. Emre ver pasını. Emre verdi. Enes. Enes. Enes Ünal. Tek başına gidiyor. Enes. Enes Ünal. Ver Salah'a Enes. Şurayı gördüm. Hamşi'ye dön. Şöyle. Emre Kılınç. Emre. Emre çek topu. Emre. Gir içeri Emre. Emre çalımını at Emre. Vur Emre. Hadi be. Gaye. Hadi be. doksanıncı dakikanın içerisindeyiz. Son vuruş. Bitti artık maç. Gönder artık şu topu ya. Vallahi. Ciğerim soldu. Ve maç bitiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.